Merhabalar sevgili dostlarım ve güzel insanlarım. Köyümden saygılar ve selamlar. Köyümde çok tatlı benim zeytinim var, zeytinim. Gel pisim, gel gel, gel, gel tatlım gel. Gel pisim. O özlemiş beni, çok özlemiş beni. kırk beş gün oldu görmeyeli onu. Tatlım, gel okşayayım seni. Maşallah subhanallah. Oh oh, gel keyfim gel. Gel keyfim gel. Gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım. Oy, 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 oy. Tatlım sen beni özledin mi? Gel, gel. Pisim. Gel tatlım bana, gel. Gel. Gel, gel, gel. Vay, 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 vay. Ay tatlım benim. Oy, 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 oy. Özlemiş beni. Özlemiş beni. Çok özlemiş. Gel tatlım, gel. Oy, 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 oy. Gel keyfim gel. Maşallah sana kız. Sen çok, çok büyümüşsün. kırk beş gün oldu gör-, görmeyeli seni. Ay. Sevgili dostlarım, Asiye'nin Şifa Günlüklerini takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bay bay de. Allah'a emanet olun.